ये हौसलों की उड़ान है।
Canım, bu damga kendiliğinden çıkmayacak. Üstüne elini sürterek de çıkaramazsın. Çıkarmanın sadece bir yolu var kızım. Eğitimini bitirmek, tamam mı? Eğitimini bitirmek için de koşman gerekiyor.
Ben de ikisinin arasındaki bağlantıyı soruyorum.
Neden ilaç kullanırız? Söyle bakalım bana.
İyileşmek için iyileşip hareket etmeye başlayacaksın. Bizimle oyun oynayabileceksin.
<laughs> Doğru söylüyorsun. Koşmanın da kolundaki bu damgadan kurtulmak için her gün alman gereken bir ilaç olduğunu düşün kızım. Bu okula en başında çok iyi koştuğun için kabul edildin, değil mi? Eğer koşmayı bırakırsan okul yönetimi eğitimini yarıda keser tatlım. Eğer okumazsan da damgadan kurtulamazsın. Damgadan kurtulmak için okuman gerekiyor, tamam mı canım? Okumak için de koşman.
Ama İşler amca, hem koşup hem de nasıl ders çalışabilirim?
Orasını bana bırak. Nasıl yapacağımızı ben bulacağım.
Yaklaş. İşvar amca, koşarken nasıl ders çalışacağım ben?
<laughs> Yok canım. Eğer öyle diyorsa öğretmenin bir bildiği vardır. Hı?
Gidelim efendim. Arjun öğretmenim, antrenman yapmaya hazırım.
Hadi.
Aa, Bay Arjun, kahvenizi getirmiştim.
Kusura bakmayın Bayan Ravat, başka bir zaman. Chakor'un antrenmanına geç kalıyoruz.
Chakor? Hiçbir şey yemedi ama. Sana biraz yemek getireyim.
Hayır teyze. Yemek istemiyorum. Daha sonra yiyeceğim.
Ama aceleye ne gerek var?
İnanın bana Bayan Ravat, ben Chakor'dan daha aceleciyim. Hadi.
Chakor çok şanslı. Bay Arjun gibi bir öğretmeni var çünkü. Onunla sürekli ilgileniyor.
Apa, bence Arjun, Chakor'da kendinden kesinlikle bir parça görüyor.
Nasıl?
Neden bilmiyorum. Ama sanki Arjun da kendi damgasını silmek istiyormuş gibi davranıyor. Sadece kafasında mı yoksa vücudunda mı onu bilmiyorum.
Daha hızlı. Hızlan, hızlan. Çok iyi. Hızlan.
Bütün dünyaya gün doğmasının ne gereği var? Benim hayatımda karanlıktan başka hiçbir şey yok artık. Güzel yarınlara umut bağlamaktan yoruldum. Güneş bize hiç doğmuyor. Bizim hayatımız hiç mi düzelmeyecek?
Bu Chakor'un kardeşi. Kızım. Ah, ah, ah. Gel. Aha. Ah.
Ablacığım. Abla. Anne.
Kalk Chakor. Kalk.
Bizim suçumuz neydi? Atalarımdan beri neden bu hayatı yaşıyoruz? Güzeller güzeli kızlarım vardı. İkisi de benden alındı.
Her şey düzelecek canım. Her şey düzelecek.
Gözünü hedeften ayırma.
Biz burada iyiyiz ablacığım. Hiç merak etme.
Chakor hadi acele et. Ne kadar çabuk o direğe dokunup bana gelirsen o kadar yeni bir İngilizce kelime öğrenirsin. Tamam mı? Fokusun F'si, golün G'si. Başla.
Biliyordum. Bu malikanedekiler insan değiller ama küçük çocukların peşine düşen zebaniler olduklarını bilmiyordum.
Hanımım, ben ne yapabilirim? Ona yemek ve su verdim ama o yemeği reddetti.
Yiyecek. Sevgiyle verirsen yiyecektir. Git, odamdaki yemeğimi buraya getir hemen. Ne diye dikilip bakıyorsun öyle? Bu kadar acımasız mısın sen? Bak ölmek üzere. Hiç mi acımıyorsun?
Fokus'un F'si golün G'si.
Chakor bağırmana gerek yok, içinden söyle.
Fokus'un F'si golün G'si.
Bu teknik güzel oldu. Artık böyle çalışabiliriz.
Lakan bana dürüst ol. Bu kıza acıyor musun sen ha? Söyle. Sana bir soru sordum. Bu kıza acıyor musun, acımıyor musun?
Hanımım, ben ne diyeceğimi bilmiyorum.
Bana ne düşündüğünü söyle. Dürüstlüğün için kızmayacağıma sana söz veriyorum. Söyleyebilirsin.
Evet hanımım. Ona acıyorum. Çünkü çok kötü görünüyor.
G ile gol var. Başka ne var?
G ile Goat da var.
Ne?
Goat keçi demek.
Keçi mi? Ama keçi K ile başlıyor. İngilizce'de niye G ile başlıyormuş? Çok garip değil mi?
Ne?
Bir şey yok. Goat'un G'si. Başka ne var peki?
Giant'ın C'si de var.
Diana?
Giant değil, Giant, Giant. Hadi başlangıç pozisyonuna geç.
Goat, go, giant, ja. Hepsi çok farklı.
Sorun değil. İngilizce'de ikisi de G ile başlıyor sayılır.
Ama nasıl mümkün olabilir?
Biri go ile diğeri C ile başlıyor.
Ben nereden bileyim? İngilizceyi ben bulmadım. Hadi artık başlangıç çizgisine geç.
Hayır, G ile başka kelime öğreneceğim. O zaman koşacağım. Goat ve giant yeterli değil.
Tamam. Eğer 10 tur tamamlarsan sana 10 kelime öğreteceğim.
Hayır, 10 kelime için 2 tur koşacağım.
Hayır, 8 tur.
Hayır, 3.
7.
5.
Tamam, anlaştık. 5 tur. G ile başlayan 10 kelime için 5 tur. Tamam mı? Başlıyor muyuz?
Fokus'un F'si, golün G'si. Fokus'un F'si, golün G'si.
Hadi canım. Ye biraz. Ha? Düzgünce çiğne, tamam mı? Biraz tatlı da al. Ye hadi hadi.
Babaanne, onun adı İmli. En sevdiği yiyecek de taze mangolardır, biliyor musun? Sen benim arkadaşımsın değil mi? Yani senin kadar güzel yapamasam da senin için birazcık getirdim. Ye lütfen hadi.
Olur mu? Biraz bezelye sonra da mangoya. Olur mu canım? Tamam mı? Tanrım çok güzel. Bu ailede hala iyi kalpli insanlar var.
Odana git.
Tecasvini, bu küçük kız sana ve kocana ne yaptı söyler misin? Neden onu açlıktan öldürüyorsunuz?
Anne, sen buna alışmışsın. Her durumda kötü tarafı görüyorsun. Bense senin oğlunun bana söylemediği hiçbir şeyi yapmıyorum. Doğrusu bu kızla hiçbir derdim yok benim annem. Onun ablası oğluna karşı geldi ve Lucknow'da keyfine bakıyor. Bir hata yapıldı. Biri cezalandırılmalı. Ablası yoksa kardeşi çekecek.
Yeter! Sözlerini duymaktan nefret ediyorum.
Anne, senin de söylediğin bir sürü şeyden ben de nefret ediyorum. Bana karşı söylemlerin ve davranışların köleleri daha da cesaretlendiriyor. Senin iyiliklerinin cezasını hep biz çekiyoruz. Hep böyle oluyor.
Hadi git. Git ve annemin iyi niyetinin seni bulamayacağı bir yere saklan. Böylece keyfi kaçmasın.
Goat'un G'si, Fokus'un F'si, Goat'un G'si.
Bağırarak söyleme, içinden söyle. Fena değil. Ama geçen turki kadar da iyi değil.
Ama bana daha son kelimeyi söylemediniz.
Bir dakika ara ver, söyleyeceğim.
Hayır, şimdi öğrenmek istiyorum. Söyleyin.
Gussa'nın G'si. Beni gussalandırıyorsun.
Bu İngilizce değil ki. Annem kızınca bana söylüyor ama annem İngilizce bilmiyor.
Baba, bana da öğretir misin? Sana yardım edebileyim.
Dokunma. Bir yerini kesebilirsin. Eğer sana bir şey olursa annen seni iyileştirmeden önce beni öldürür, anladın mı?
Ama baba, ablama nasıl yapılacağını gösterdi.
O senden büyük değil mi? O da bunu öğrenmek için ısrar ettiğini görürse sana kızacaktır. Haksız mıyım ha? Söyle hadi. Hadi babaannene git. Ondan saçını yağlamasını ve okşamasını iste. Hadi.
Babacığım, ben seni 2 gün önce gördüm.
Nerede gördün?
Büyük ağacın altında duruyordun, seni gördüm.
Hey! Sus! Sessiz ol. Ne diyorsun sen? Eğer annen duyarsa yanarız. Berber Bircu herkese bedava içecek dağıtıyordu. Ben de gidip bir iki yudum aldım işte. Ne yapayım, dayanamadım. Ama bunu kimseye söylemeyeceksin, tamam mı?
Zaten söylemeyeceğim. Ama bana oranı nasıl bilediğini göstermen gerek.
Tamam, göstereceğim. Bak. İşte bu şekilde sürteceksin.
Anladım şimdi. Terbiyesiz. Neden bunu yaptığını anladım. Beni ağacın orada görmedin değil mi? Söyle bakayım. <laughs> Sen böyle üçkağıtçılıkları ablandan mı öğrendin? Ha? <laughs> Seni terbiyesiz. <laughs> Ben de tarlaya gitmek üzereydim. Annem yaprakları toplamaya gitti de. Orağımı bileyip birazdan çıkacaktım ben de.
Hayır Bhuvan, seni tarlaya götürmek için gelmedim ben.
O zaman ne?
Ben de bir insanım Bhuvan. Benim de bir kalbim var. Kötü hissediyorum, anlasana.
Lakan, ne diyorsun hiç anlamıyorum.
Bhuvan, dürüst olmak gerekirse İmli için çok endişeleniyorum ben. Bir melek gibi ama çok kötü bir halde görüyorsun. Yemek yemiyor, su içmiyor. Konuşmuyor bile. Sadece baygın bir şekilde yatıyor. Çok korkuyorum. Ya ölürse?
Lakan sen ne söylüyorsun?
Bağırmanın bir yardımı olmaz Bhuvan. Hanım sana bir hafta verdi, öyle değil mi? Chakor'u getir ve İmli'yi yanına al. Ama bence İmli bir hafta bile dayanamayacak Bhuvan.
Böyle konuşma Lakan lütfen. Böyle konuşma. Sana yalvarıyorum, böyle konuşma. İmli'yi kurtar Lakan. O da çok küçük. Güçlü değildir ki. O Chakor kadar zeki de değildir. Chakor gibi değil, hayır, Chakor gibi değil.
Ben Laklava gideceğim. Chakor'u eve getireceğim hemen. İmli'yi kurtaracağım. İmli'yi kurtaracağım. İmli'yi kurtaracağım.
Nasıl istersen bu. İmli'yi ben öyle görmeye dayanamıyorum. Sana söylemek zorundayım ve sonunda söyledim işte. Bilmek hakkındı.
<laughs> Merak etme. Chakor'u Lucknow'dan geri getireceğim. İmli'ye hiçbir şey olmayacak. İyi olacak. O <laughs> bize geri dönecek. Evine geri dönecek.
Hanımım daha iyisiniz. Daha iyisiniz siz.
Lakan, İmli için üzülüyor musun ha? Daha da üzül. Kendini üzüntüye boğ. Ve bunu Buvan'la Kasturi'ye anlat. Başka bir şey yapmamız gerekmeyecek. Chakor ilk otobüsle Lucknow'dan dönecek.
Hiç şansın yok Chakor.
Chakor'un hayalleri İmli'nin ölümü olacak, biliyor musun? Buna izin veremem. Buna izin veremem Kasturi. Chakor'un hayallerini feda etmemiz gerekecek. Kasturi, onun uçmasına asla izin veremeyiz. Artık uçmasına izin veremeyiz.
Chakor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.